Bu toprağın kökleri direnişle sulandı. Bu hesap sorulacak. Biz bu toprağın çocuklarıyız. Rüzgarı yüzümüzü yalayan dağların, sisin ardında maviye göz kırpan ormanların, derenin uğultusuna uyanan köylerin evlatlarıyız. Suyun şavkı alnımıza vurdukça, toprağın kokusu ciğerlerimize doldukça biliriz. Bu coğrafya bizim hem yurdumuz hem kaderimizdir. Ama şimdi bu yurdu parçalayan bir el var. Bir doymak bilmez iştah, betona, madene, ranta tapan bir hırs var. Ve biz bu hırsa karşı direnen, toprağına sarılan, ağacın dallarını kardeşi gibi görenleriz. Bugün Metin Lokumcu'nun polis şiddetiyle katledilişinin 14. yılında Hopa sokaklarında bir kez daha haykırıyoruz. Bu memleket sahipsiz değil. 14 yıl önce çayda kota ve kontenjana son, suyumuzu sattırmayacağız diyerek derelerini, ormanlarını ve yaşam alanlarını savunan halkın ön saflarında bir öğretmen Hopa meydanında halkıyla kol kola nefes alırken devletin jopuyla, gazıyla, baskısıyla susturulmak istendi. Ama onun sesi öyle bir yankılandı ki dağlarda, Karadeniz'in bütün vadilerinde bir çağrıya dönüştü. Haydi alın beni, kurtarın memleketi. Haydi alın beni, kurtarın memleketi diyerek haykıran sesi bu halkın vicdanı, bu toprağın sesi oldu. Ve o ses susturulmak istendi. Ama biz milyon olduk, Gezi olduk, Cerattepe olduk, İkizdere olduk. Bir halkın doğasına, yaşamına, özgürlüğüne sahip çıkma çığlığıydı Gezi direnişi. Ve ne yazık ki bu iradeden korkanlar bugün hala Gezi'nin yoldaşlarını tutsak ediyor. Hala Gezi davası üzerinden milyonların onurlu direnişini cezalandırmak istiyorlar. Osman Kavala, Can Atalay, Mine Özerden, Çiğdem Mater hala tutsak ve daha nice Gezi yoldaşı hukuksuzluğun, adaletsizliğin pençesinde rehin tutuluyor. Ama bilsinler, Gezi tutsak değildir. Gezi haktır, iradedir, onurdur. Ve biz buradan, Karadeniz'in dağlarından, derelerinden, bu meydandan bir kez daha haykırıyoruz. Gezi tutsaklarına özgürlük istiyoruz.
Bu halkın iradesine yönelik baskının, zulmün hesabı sorulacak. Ve Metin Hoca'nın haykırışı Reşit Kibar'ın direnişinde yankı buldu. 2024'te Can Kurtaran'da ağaç kesimine karşı duran Reşit Kibar, tıpkı Metin Lokumcu gibi doğası, suyu ve halkı için yaşamını ortaya koydu. O da Karadeniz'in yeşilini, derelerini, halkın geçim kaynağını savunurken kurşunla susturulmak istendi. Metin Hoca gibi deresi için, ağacı için, çocukların geleceği için can verdi. Reşit'in katledilişi yalnızca bir insanın değil, doğanın, vicdanın, yaşam hakkının hedef alınmasıdır. Susturulmaya çalışılan onun sesi değil, hepimizin nefesidir. Bu halkın iradesidir. Biz bu sesi yitirmeyeceğiz. Biz bu çığlığı duymaktan vazgeçmeyeceğiz.
Reşit Kibar!
Reşit Kibar ölümsüzdür. Metin'in ardından geçen 14 yılda katiller korunurken, dava süründürülürken Reşit'in davasında da yine adalet geciktiriliyor. 30 Mayıs'ta Artvin Adliyesi'ndeydik. Bu dava sadece bir yargılama değil, Karadeniz'in derelerine, ormanlarına, köylerine yönelmiş rant düzenine karşı halkın öfkesinin sesidir. Bu dava sadece Reşit için değil, bu dava her gün kıyıya çıkan bir ölü balık, her sabah betonlaşan bir vadi, her susturulmaya çalışılan bir yaşam savunucusu içindir. Tıpkı Metin Hoca gibi Reşit de yalnız değildi, unutturulmayacak. Onların mücadelesi bizim mücadelemizdir. Onlar bu mücadele uğruna toprağa düştüğü için bugün buradayız. Derelerimizi, yaylalarımızı, ormanlarımızı onların hatırasına sahip çıkarak savunuyoruz. Bugün buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Reşit Kibar'ın katillerinden hesap sorulana, Metin Lokumcu'nun gerçek failleri yargılanana, opayı süpürün diyen zihniyet bu memlekette mahkum edilene kadar, dereler özgür akana, ormanlar talandan kurtulana, madencilik ve HES projeleri durdurulana, doğa için mücadele edenlere yönelen baskı son bulana dek susmayacağız. Biz Metin Lokumcu'yuz. Biz Reşit Kibar'ız.
Biz bu toprağın direnen sesiyiz. Hopa'da, Cerattepe'de, İkizdere'de, Fırtına Vadisi'nde, Zilkale'nin eteğinde, Taşlıca'nın yamacında, Kaz Dağları'nda, Munzur'da. Biz Türkiye'nin vicdanında tek bir bedeniz. Çünkü biz o sesi hala duyuyoruz. Haydi alın beni, kurtarın memleketi. Çünkü biz biliriz ki bir ağaç yere düşerken bin filiz verir umut. Bir derenin akışı engellenirse su gökten yeniden yol bulur. Bir insan can verirken gerçeğin uğruna halkın yüreğinde milyon olur. Bu yüzden buradayız ve bir kez daha haykırıyoruz. Reşit Kibar'ın katilleri cezalandırılsın. Metin Lokumcu'nun davası karartılmasın. Doğaya, insana, emeğe düşman olan her politika son bulsun. Talan değil yaşam, sömürü değil özgürlük, kar değil adalet istiyoruz. Bir ağaç devrilirken haykırır toprak. Bir öğretmen düşerken ayağa kalkar halk. Metin Lokumcu'nun yolundayız. Reşit Kibar'ın mücadelesindeyiz. Yılmayacağız, unutturmayacağız, affetmeyeceğiz. Ve biz o memleketi, o suyu, o ağacı, o çayı kurtaracağız. Adalet için, doğa için, yaşam için. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Metin Lokumcu onurumuzdur.
Metin Lokumcu onurumuzdur. Metin Lokumcu onurumuzdur.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların mahtemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşi zaptı yakın.
Anıları mücadelemizde yaşayacak. Kar hırsıyla direnişlerimizde kaybettiğimiz yoldaşlarımız, dostlarımız oluyor ama aynı zamanda onurlu bir tarih biriktiriyoruz bu mücadele süreçleri içerisinde. Yılın 2011, bu meydan bir işgal ordusu gibi üzerimize çullanan tomalarıyla, bindirilmiş ordularıyla Hopa'yı fethetmeye gelenlerin karşısında doğasına, yaşamına sahip çıkanların da bir direnişiyle karşılaştık. Biz hayatlarımızı, yaşamlarımızı Bir hayata tutunmak gibi, bir işgal karşısında bir Filistin'in direnişi gibi yaşamımıza sahip çıkmak için direndik. Ve onurlu bir tarihte bir mihenk taşı olarak Metin Lokumcu'yu yazdık buraya. Yıl 2013, Hopa direnişinin izinde Türkiye'nin dört bir yanında insanlar geleceklerine, yaşamlarına sahip çıkmak için AKP'nin ve sermayenin kar hırsına karşı bütün bir Türkiye'yi direniş alanına çevirdi. Biz direnirken insanlarımızı kaybedebiliriz ama direnmekten vazgeçmeyeceğiz. Bu da zalimlere diz çökmediğimiz için onlara ders olsun.
Metin'den Reşit'e bu memleket bizim.
Metin'den Reşit'e bu memleket bizim. Metin'den Reşit'e bu memleket bizim.
Şimdi Hopa direnişini yaratanlar olarak buradayız ve istediği herkesin konuşabilmesi için Kamil arkadaşımızı buraya davet ediyorum.
Sevgili Hopalılar, 2011 Hopa Meydanı. O gün geleceğine, suyuna, ülkesine sahip çıkanlara saldırdılar, bir canımızı aldılar. Ve bugün Reşit Kibar'ın canını alanlar, ormanına, doğasına sahip çıkan Reşit Kibar'ın canını alanlar dün mahkeme salonunda katilleri yargılamaktansa orada Reşit Kibar'a sahip çıkmak için gidenlere mahkeme başkanı tarafından hakaret edildi. Bu hakaret karşısında bize hakaret edemezsiniz diyen iki genç arkadaşımız Armağan ve Deniz gözaltında. Biz bu ülkede geleceğimizi savunmak üzere, biz bu ülkede özgürlük, barış mücadelesini sürdürdüğümüz müddetçe bunları yeneceğiz. Biz örgütlü durduğumuz müddetçe bunları yenebileceğiz. Bu meydan Metin Lokumcu'nun düştüğü meydan. Metin Lokumcu bize daha öncesinde Mahir Çakır'ın, İhsan Hacımuratoğlu'nun bıraktığı mirası bırakarak gitti. Ve Hopalılar, bizler bu ülkenin özgürlüğe, bu ülkenin barışa kavuşması için canını ödemeye, bedel ödemeye hazır bir Hopalılar olarak bu ülkede faşizmi kovacak mıyız?
Bizler buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Geçmişten bugüne gelen ve bugün Metin Lokumcu ve Reşit Kibar şahsında yürütülen gelecek mücadelesini zafere kavuşturana kadar örgütlü mücadelemizi sürdüreceğiz, direneceğiz, direneceğiz.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Şimdi basın açıklamamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Metin Lokumcu'nun mezarına gideceğiz. Mezar anmamızı.